Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. GeForce Skin'deyiz. 885 dolar bakiyemiz var. Öncesinde şunu göstereyim. Promo kod kısmına Türkçe yazarsanız hem bedava kasalar hem günlük kasalar hem de %20 ikmal bonus alırsınız. Haberiniz olsun. Bu neymiş? Bunu sat amına koyayım. Bundan ne alakamız var? Şimdi günlük kutumuzu açalım önce. Direkt şuradan açabiliyoruz. Koydum. Ne verdin abi? XP verdi, okey. Kaç XP? 2000. 2000 az herhalde ya. Benim seviyeme göre az herhalde. Şimdi XP kutularımız var. Şunu açamıyoruz çünkü level atlamamız lazım. %80'deyiz. 53 olunca bunu açabileceğiz. Golden açalım bari. Golden güzeldir. İçinde şundan bir bıçak yakalayamadık lan. AK'den bayağı yakaladık da bıçağı yakalayamadık abi. Bıçak da %1 falan. Hani 1'e yakın. %1 1 falan ya. 1 diyebiliriz direkt. Okey. Ne yapsak? Sonra etsek. So %10'luktan da deneyelim biraz. Sonra kasa savaşı yapabiliriz. Bakalım ya kafamıza göre. Dragonfire yarram gibi. Emperor yarram gibi. Glock. Glock deneyelim. Sıkıntı yok, deneyelim. Kayıt falan var lan. Şöyle 5'li koyuyorum ya. 12 dolara. Çok bir şey değilmiş zaten. Anladın ama hiçbir şey gelmedi. Şimdi %10 olduğu için biz 5 tane açtık ve %5 ihtimalimiz vardı. Şimdi 5 tane daha açtık. Şu an gelme ihtimali. Heh, aynen. Ah, şunu versen var ya. Paranın amına koymuştuk ha. Katladık bu arada. Bir tane daha koydum. Okey, güzel. Kaç para lan bu? 20 yok. Field tested, okey. Bir tane daha koydum. Burada yıldız gelirse makara ya. Gelmezse o kadar şey değil. Word değil. Ben zaten buradan yıldızımızı aldık. Siktirip gidelim bence ya başkaslara. Abartmaya gerek yok. 110'luk nerede? Bir 110 Glock, Greeny, Elemental, USPS, Asimov. Asimov çok güzeldi ya. Öyle hatırlıyorum. İki tane koyduk o zaman. Geldi Asimov. Direkt çıktık. Ananız. Bir iki tane daha koyduk. Ananı. Bir iki tane daha koyduk. Şu an vermesi lazım. Şimdi vermen lazım kanka. 3 tane koydum, verdin o zaman. Yarraydık. Asimov normalde verirsin ya. Bir tane verdi de yetmez. Bir tane daha lazım. Ah, şu da gelse var ya. İyi iyi. Kötü toparladık. Savaşlara bakalım. Güzel savaş var mı? Yoksa %10'luklardan devam edelim ya. Şöyle iyi bir savaş varsa gireceğim. 6 25 gel bakalım. Türk mü lan bu? Yok. Şunu imor sandım. Bir tane kasa lan, güzel. Tokatlarım bence bunu ya. Kaybettik.
Sağlık olsun abi. Var mı şöyle güzel bir? Aha 26 dolar, gel bakalım. Ne oldu amına koyayım? 4 kişiliğe girmem. Kapattı herhalde ya kasa başını evet. Ne oldu lan? Ha, şunları sat abi. Var mı şöyle güzel? 113 dolar ama 4 kişilik ya. 4 kişiliğe girmem abi. 4 kişilik çok saçma ya. Var mı şöyle güzel bir savaş? Bir 20 dolar, 30 dolar falan. 5 dolar, 7 dolar. Tamam, bu da karı mı lan bu? Mistik. 3 tane kasa koymuş, normal underdog değil. Beast kasası yani canavar kasası. Bu da canavar sayılır ya. Bu chain şey demek. Besin zinciri demek. Camper. <laughs> Ne kadar güzelmiş lan. Şu an önde miyiz? Öndeyiz. Şu an önde miyiz? Evet. Yendik. Okey. Abi şöyle 20 dolarlık bir şey istiyorum. 30 dolar da olur. 40 olur. 50 de olur lan. Ama 3 kişilikmiş. Neyse gel amına koyayım. Underdog bu arada. Bu kim lan? Kasa sadece. Underdog kötü eşyaya çıkaran kazanıyor arkadaşlar. Mesela şu an kaybettik. Gerçi o bu neymiş kanka? Çocuk kazandı. Oo, yendik mi lan? İyi bir şey çıkarsa kazanırız bu arada. Oy, nice lan. 50 dolara kaç dolar aldık? 164 dolar aldık. Vay amına koyayım. Çocuk sonunda yıldız. Ne oldu lan? Bunların hepsini sat. Katladık yine amına koyayım. Nice. Çok iyiydi lan. İyi ki katılmışım lan. Vay be. Çocuk son anda yıldız çıkarttı amına koyayım. O yıldız çıkmasaydı ona kazanamayacaktık. Gel bakalım buraya. 44 dolar. 3 kasa yine underdog. Ya amına kodumun oğlu bir bekle ya. Hemen bot çağırıyorsun dal yarak seni. 113 dolar. 3 kişi. Bu lose büyük ihtimalle ya. Oğlum bir bekleyin ya. Ne bu hız amına koyayım ya. 5 dolar. 7 dolar. Katıl abi. 5 kasa. Şu an önde. Oğlum ne oldu lan? Bug'a girdi amına koyayım. Ama iyi bir şey çıkardık.
Şu an kim önde amına? Şu an ben öndeyim. Aha. Yendik. Kaç dolar? 13. Yani ikiye katladık. Bir şey diyeyim mi? Bugün ödüyor lan. Ver itemimi artık. Bugün sitelerde ne var? Bir yavaşlık var ya. Bloody Case de böyleydi. Case Hack de böyle. Şunu da katılıp salalım. Yok, daha 6 dakikaymış. Ananın ya böyle geri zekalı ananın amını sikeyim senin Twitch'in ya. Ne aptal çocuksun sen amına koyayım. Dal yarak. Bu arada bu saçma sapan kasa savaşı olurken ben size şeyi göstereyim. Hediyeler. Arkadaşlar 3 tane bıçak, bir tane eldiven şeyimiz var. Hediyemiz var. Yani 5 dolar yatırarak hepsine katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela 10 dolar yatırdınız. 2 defa 5 yatırdınız mesela. 2 defa katılmış oluyorsunuz. 20 dolar yatırdım, 4 defa katılmış oluyorsunuz. Yani bunlara katılıp çıkarabilirsiniz. Umarım tanıdık birine gider. Çünkü bazıları hediye var diye rastgele benden şey yapıyor. Yatırım yapıyorlar. Umarım bizim kitleden birine gider. 24'e katılalım. 3 kasa okey. Expensive. Buradan yıldız çıkaran parayı sikiyor ya. Okey, öndeyiz. Okey. İyi bir şey çıkması lazım son kasada. Yani yendik de. Totalde zarardayız amına koyayım. Nasıl win amına? Yok son değil. Oo çocuk. Fondon. Gel lan buraya. Fondon. Hadi oğlum beni ya. Kanka bunlar niye beklemiyorlar ya? Aha 118. Bu büyük ihtimal lose beyler, ne dediniz? Kaybettik galiba lan. Dur bakacağım ona. Vert. Az siktir. Ananın amı. Faktör ne bir de amına koyayım. Burası kesinlikle. Aa. Ama minimal bir bizimki. Kaybettik. Kaybettik. Bravo valla. Helal olsun. Biz ne kazanmışız? Ha, şunları hepsini sat abi. 66 dolar gel bakalım. No numb. Hadi bakalım.
Şöyle bir sıfır yok. Oğlum faktörünü çıkarmış lan çocuk. Biz de Battle Scar'ı çıkarmışız amına koyayım. Kaybediyoruz şu an. Oğlum 7 kasa ne ya? Oğlum saçma sapan kasalar koymayın şuraya ya. Şunu sat abi, bu ne amına koyayım. Aha 300 dolar ama kaçtı mı? Yok. Kaçmadı. Gel bakalım. Mati BMW. Okey. Pahalı kasalar önce açılıyor. İyi bir şey çıkarmamız lazım. Okey. Öndeyiz. 100 dolarlık kasa ama ya. İyi bir şey çıkaralım. Bu ne kanka? 100 dolarlık kasa açıyoruz. Yarrak çıkıyor. Bu şeyde. Şu Zika var ya. Bravo kasasında arkadaşlar. O yüzden pahalı. Oha amına koyayım. Bunun field testi 103 dolar mıymış? Kaybettik. Sağlık olsun. Tut tut tut. Şuna da katılalım sonra çıkalım ya. Karı la bu. Skins Army. Oğlum Skins Army'ye bakacaktım, bakmayı unuttum yine ya. Tamam bu da son olsun beyler. Ama sağ olun. Sona koymuş pahalıları. Bu ne kanka, bir yarram çıkmıyor kimseye. Pahalı mıydı lan? Oo aynen. Yendik. Okey. Hadi kanka gel artık. Gel artık kanka. Satıp kapatacağım videoyu. Hadi kanka. Heh. Sat abi. Okey beyler. Yani sarı. Eğlenceliydi. Kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.